128. Haftamızda Velat Şedal için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Öncesinde şunu belirtmek istiyorum. Bas bas İHD bağırıyor, bas bas Ankara bağırıyor. Hasta tutsakları bir an önce bırakın, serbest bırakın diye bütün hak savunucuları bas bas bağırıyor. Fakat Adalet Bakanlığı maalesef sağır ve körlüğü oynuyor. Çok ağır hasta tutsaklar var. Felçli hastalar var. Sadece kafasını oynatan hastalar var. Çok ağır tedavi gerektiren ağır hastalar var cezaevlerinde. 650'si ağır olmak üzere 1500 tane hasta mahpus var şu anda cezaevlerinde. Maalesef ki geçen hafta bir hasta mahpusumuzu yine kaybetmiş bulunmaktayız. Yıldırım Han kanser hastasıydı ve ailenin bütün başvurularına rağmen tahliye yapılmadı. Tedavisi cezaevi koşullarında imkansızlıklarla tedavisi yapılmaya çalışıldı ama maalesef Yıldırım Han'ı kaybettik. Cezaevleri ölüm evleri olmasın diyoruz. Cezaevleri ölüm evlerine dönüşmesin diyoruz. Bu anlamda Adalet Bakanlığı'nın yetkili mercilerinin bir an önce bu hasta mahpuslarının tedavilerinin daha uygun şartlarda yapılabilmesi için serbest bırakılmasını bir kez daha buradan dile getiriyoruz. Ve ayrıca biliyorsunuz ki 2 gün önce Mazıdağ'da, Mardin ve Diyarbakır'da bir yangın felaketini izlemiş bulunduk. Görüntüler çok korkunçtu. Orada 11 insanımızı kaybettik. 44 insan yaralı ve birçok canımızı hayvanlar maalesef yanarak, acı çekerek canlarını kaybetti. Yine ihmaller ve yine ihmaller diyoruz. Belki de havadan bir müdahale olmuş olsaydı, devlet imkanlarını kullanmış olsaydı belki bu kadar canımızı da kaybetmemiş olacaktık. Buradan yitirdiğimiz bütün canlarımıza başsağlığı, ailelerine, sevdiklerine başsağlığı diliyoruz. Yaralı olanlara da acil şifalar diliyoruz. Şimdi basın açıklamamıza geçiyoruz. Buyurun.
Değerli basın emekçileri, 120. 128. Haftamızda Velat Şedal için bir aradayız. Sosyal devlet anlayışı vatandaşın canını, malını koruma altına alma ilkeleriyle açıklanır. Türkiye'deki sosyal devlet statüsü ve hak arama anlayışı ise her ne kadar sosyal devlet anlayışını benimsediklerini söyleseler de bu durum tam tersi yönündedir.
Hak savunucularına karşı yükselen şiddet eğilimi, evladının akıbetini sormak için sokaklarda sesini yükselten annelere karşı takınılan adaletsiz tavır, mahkeme salonlarının siyasallaşması ile koca bir kara deliğe dönüşen yargı sistemi. Biz hak savunucuları, anneler ve adalet hakkına erişmek isteyenler her zaman olduğu gibi bugün burada bir sosyal devlet inşası kurulana kadar vazgeçmeyeceğimizi tekrarlıyoruz. Velat Şedal henüz 10 yaşındaydı. 25 Nisan 2000'de gece boyu süren mahalle ablukasında fiili bir sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Ertesi sabah ablukanın kalkması ile mahalle sakinleri ihtiyaçlarını giderebilmek için evlerinden çıkmaya başladı. 26 Nisan günü evden dışarı çıkan Velat, bölge polis kontrol noktasının hemen yanı başında arkadaşları ile oyun oynamaya başladı. Saat 13 sularında annesinin Velat'ı eve çağırması ile tüm çocuklar oyun alanından mahalleye doğru yürümeye başladı. Ve akabinde bir patlama sesi geldi. Annesi hemen toz bulutu oluşan patlama alanına koşmuş olsa da Velat'ın parçalanmış bedenini yerde gördü. Yanındaki Sibel Şedal'ın da hayatını kaybettiğini anlayan anne, diğer dört çocuğun da ağır yaralı olduğunu bildirdi. Olay yerine toplanan mahalleli çocukların kontrol noktasına ait bir bombayı bulduklarını ve akabinde bu bombanın patlaması ile iki çocuğun hayatını kaybettiğini ileri sürdü. Büyük tartışmaların yaşandığı olay yerine 2 saat boyunca ambulansın girişine izin verilmedi. Ağır yaralı çocuklar ambulansın gelmesi engellenmesi ile bir pikap aracın arkasına konularak hastaneye götürüldü. Bir gün sonra cenazeler ailelerine teslim edildi. Velat Şedal ve Sibel Şedal Yüksekova'da defnedildi. Dönemin valisi aile ile iletişim kurarak çocukların henüz küçük olduğu bahisle şikayetçi olmamaları konusunda ailelere bildirimde bulunuldu. Şedal ailesinin ısrarlı hak arama mücadelesi Yüksekova Savcılığının vermiş olduğu kovuşturmaya yer olmadığına dair karar ile sekteye uğratıldı. Bombanın türü, menşesi, zimmet durumunun hangi kolluk görevlisine ait olduğu hiçbir zaman açıklanmadı. Yapılan tüm başvurular reddedildi. Yargı erki çocukların yaşam haklarının ihlal edildiği bahisle tazminat yoluna gitti. Velat Şedal'ın akıbeti yargı eliyle faili meçhul bırakıldı. Çocukların yaşam haklarının böyle basite indirgemek ve ortadaki ağır hak ihlalini görmezden gelip sürekli olarak sorumluların açığa çıkmasını engellemek bir gelenek haline geldi.
10 yaşındaki bir çocuğun katledilmesi olayında faillerin korunduğunu ve davaların sekteye uğratıldığını tüm kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz. Velat Şedal'ın akıbetini sormak ve hak arama mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Son kaybımızın akıbeti ortaya çıkana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Bütün kayıplarımız için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.